Videonu gördüm. Saç mı istiyorsun sen?
Hı hı.
Ben de istiyorum, aramızda kalsın.
Saçı yani çok doktora götürdüm. Çok çok.
Evet.
Abi ne yapıyorsun?
Elhamdülillah, sen nasılsın?
Ama düğüne gittim.
Düğüne gideceksin değil mi?
İki Yasin arasında dilek mi olsun?
Hakkı olsun diye. Gel. Yasin abiye bak.
Şöyle.
Yasin abisi bu saç
Aynada kendine bakmak yok. Şey değil mi?
Ay ya, benim çok güzel oldu.
Daha bitmedi, bitti.
Güzel oldu değil mi?
Ha?
Ha güzel.
Abi. Ne? Ama gelin, gelinden güzel oldu bu.
Nazar değer, nazar değer, kızım.
Oldu mu? Şurası.
Al.
Ha, saç mı?
Sana da saç veriyor.
Ay bu kadar hiç rencide olmamıştım.
Saç kadar değil.
Anneyi öp ağlamasın. Anneyi öp de ağlamasın.
Aynen.